Aliağa Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak Başkanımız Serkan Acar'ın talimatları doğrultusunda ilçemizde faaliyette bulunan marketlerde denetim faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda müdürlüğümüz ilgili kanunlar ve yönetmelikler ile kendisine verilen yetkiler çerçevesinde raf fiyatı, kasa fiyatı uyuşmazlığı, son tüketim tarihi geçmiş ürünler ve çalışma ruhsatları konularında kontrol ve denetim faaliyetlerini sürdürmektedir. Vatandaşlarımız da bu tür şikayetler ve problemlerle karşılaştıkları takdirde 153 Hilal Masa hattımızı arayarak ya da Zabıta Müdürlüğümüz ile direkt iletişime geçerek talep ve şikayetlerini bizlere iletebilirler.
Takıyoruz. Sen de takıyorsun.
Sıkıntı yok.
Bugün kaçı dedim?
Mesela varsa bu kalsın. Yok, başka yok.